Anayasa değişikliği ve e, bize getireceği, yani B D P'nin o istediği o işin...
Evet. Şimdi bir, Sayın Başbakan'ın bu konudaki müdahalesi e, ve kendisi doğrudan bu müdahaleyi yapmadı.
Evet.
Bekir Bozdağ konuyu açtı.
Evet.
Sanki Başbakan'ın herhangi bir arzusu yokmuş, kendiliğinden bir inisiyatif kullanıyormuş gibi. Sonra o gol pasını Sayın Başbakan değerlendirdi. Fevkalade olur, ya başkanlık ya yarı başkanlık üzerinde bu komisyonun çalışma yapması lazımdır dedi. Burada aslında meşru olmayan, kendilerinin aslında biz müdahale etmeyeceğiz dedikleri bir yere bir müdahale yaptılar.
Evet.
Çünkü komisyon kuruldu, bu komisyon vazifelendirildi, görev yapısı, nasıl çalışacağı, bunların hepsi tanımlandı. Ondan sonra komisyonun çalışmaları anlaşılan o ki pek hoşa gitmemiş veya beklenilen yöne doğru ilerlemiyor diye görülmüş olmalı ki Bekir Bozdağ üzerinden Sayın Başbakan'ın A K P siyasetinin bir e, yüklenmesi oldu. Bir abanma oldu yani komisyona. Komisyonun buna kayıtsız kalması mümkün değil. Çünkü Sayın Başbakan'ın orada çok ikircikli bir cümlesi var. E, meclis karar verecek diyor. E, o zaman bu komisyon ne yapıyor? Niye uğraşıyor bunlar? Her partinin eşit e, katılım hakkı ile tanımlanan bir komisyonun meclis karar verecek olduktan sonra yaptığı işin adı nedir?
Evet.
Ve Sayın Başbakan'ın burada başkanlık sistemi üzerine e, yüklenmesi, başkanlık sistemini e, bir, bir nevi kendisi açısından kırmızı çizgi ilan etmesi çok önemli.
Göz boyama.
Çünkü başkanlık sistemi olan ülkelerde iki tane siyasi parti vardır. Bir tane üçüncüsünü gösterin. Yarı başkanlıkta da hemen hemen öyledir. Çünkü ikinci turda başkanlık seçimi esnasında pek çok parti ister istemez o e, iki önemli öne çıkan adaydan ve partiden birisinin e, lokomotifi olmak, onun e, vagonlarından birine binmek durumunda kalır. Dolayısıyla bu Türkiye'de nasıl bir gidişatı temsil ediyor? Efendim, başkanlık sisteminde kontroller çok daha iyi gerçekleşiyor. Allah aşkına hangi kontroller, ne adına olan kontrol gerçekleşiyor? Yargının doğrudan siyasi olduğu, savcıların, hakimlerin siyasi kariyer düşünerek e, tokmak indirdiği bir sistemden bahsediyoruz. Bakmayın yani Anglo-Sakson sistemi hakikaten hani orada kimse o sistem üzerinde uğraşmadığı için, yani mesela Türkiye ile Osmanlı ile uğraşıldığı gibi bugün Amerika Birleşik Devletleri ile uğraşılsa aman yarabbi neler olmaz. Ama bir uğraşan yok. Bir farklı ora üzerinde, o coğrafya üzerinde hesabı olan güç yok. O yüzden bir şekilde yürütüyorlar. Yok değilse korkunç ya, siyasi partiler, yani hakimler, savcılar doğrudan siyasete göz kırpıyor. Siyasi bir ayağı siyasette. Efendim e, her e, eyaletin valisi bir nevi başkan gibi bir anlayışla hem popülist tavırlar içerisinde hem de partilerle dirsek temasında. Ya hakikaten öyle bir keşmekeş ki, öyle korkunç bir sistem ki Türkiye'ye getirin, iki yılda Türkiye'yi par- parça yaparsınız. Böyle bir Yugoslavya örneği yaşarsınız. Ve Vatandaşa seçme hakkı tanımayan bir sistem bu.
on ikiye bölecekler zaten.
Niçin? Çünkü hani işte sivil toplumdan bahsediliyor, çeşitli kuruluşlar burada etkili oluyor, herkes e, iradesini yansıtıyor vesaire deniyor ama bu sivil toplumun nasıl çalıştığını, Türkiye'de de şu anda sivil toplum adına, sivil toplum adı altında faaliyet gösteren pek çok kuruluş var.
Masal.
E gösterin bana. Hepsi Avrupa Birliği'nden fonlanmış. Kimisi C I A'nın doğrudan e, Açık Toplum Enstitüsü üzerinden veya e, yönlendirmesiyle çalışan, normalde de kendi ayakları üzerinde durması mümkün olmayan, çünkü Türkiye'de depolitize edilmiş bir halk var. Siyasetle ilgilenmesin, herkes kendi çıkarının ya da uçkurunun peşine düşsün diye. Senelerce devlet politikası öyle yürütülmüş.
Arapça ile ilgileniyoruz şimdi.
Hala da A K P döneminde özellikle böyle yürütülüyor.
Peygamberle.
Böyle bir ülkede kalkıp da sivil toplumdan bahsedemiyorsunuz. Bunu fiilen yaşadık. E geriye ne kalıyor? Siyasi katılım. Siyasi katılımı ne üzerinden yapacaksınız? İki partiden biri olacak. Şimdi bize hani üç parti, dört parti e, şey gibi geliyor, ben elim ayağımı bağlanmış hissediyorum. Yok çünkü lider sultasını da işin içine kattığınızda seçim barajıyla birlikte o e, meclis üzerinde yürütmenin kesin baskısını gördüğünüzde bu sistem bana bir vatandaş olarak siyasete buyur sen de katıl İlhan Gültekin, gel bakalım senin de görüşlerin burada değerlendirilsin diye bir şans tanımıyor. Bir gazeteci olmama rağmen, az çok konunun içerisinde bir uzmanlığın birikimim olmasına rağmen bana bu şansı tanımıyor. Bir de kalkıp Sayın Başbakanımızın gönlündeki o sulta, hani C H P mi M H P mi dedi, biz bir Erbakan, e, affedersiniz, bir, bir Erdoğan e, saltanatı, bir Erdoğan e, hanedanı oluşturmak peşinde değiliz.
Evet.
Yanlış anlamış bu anayasa çalışmalarını diyor. Hakikaten düşünün yani bir fiilen, yani Türkiye Rusya ile kıyasladığınızda çok uzun bir demokrasi birikimine sahip bir ülke. Ee, Rusya'nın gerisine düşürecek, Putin, Putin'in başlangıç yılları seviyesine bizi demokrasi anlamında indirecek bir değişiklikten bahsediyoruz. Ve bunun doğal neticesine insanlar iki görüşten birine, efendim ya o parti, bugün yapılmaya çalışılan da o oldu. A K P iktidarının ilk dönemlerinde özellikle meclis içerisinde sadece C H P, A K P olduğunu düşünün. Ve e, ne oldu insanlara?
A K P'den başka yok dedirttirdiler vatandaşa.
Efendim C H P'yi sevmiyorsan A K P'lisin. A K P'yi sevmiyorsan C H P'lisin. Ya ben ikisinden de nefret ediyorum.
Aynen.
İkisini de hainler grubu olarak biliyorum. İkisinin de bu cumhuriyete, millete kastettiğini, parça parça bölmek istediğini, yabancılar tarafından seçilmiş, elleriyle yerleştirilmiş vekillerden oluştuğunu düşünüyorum.
Helal. Helal olsun.
Bu arkadaş ikisinden birini seçmek durumunda. Böyle bir siyaset olur mu?
Ağzını seveyim ben.
Bunun adı demokrasi olabilir mi?
Evet.
E, buraya götürülüyor. Yani e, ondan daha beteri.
Daha ilerisi başkanlığa götürülüyor.
Çünkü bir defa bir de başkan olacak. Başkan görev süresi boyunca her türlü denetimden masum. Kolay kolay, hele bir de e, bizim sistemimizle pratik olarak konuşalım. Meclis üzerinde de bir tahakküme sahip, sayılar <laughs> onun tarafından belirleniyor, vekiller onun tarafından seçiliyor.
Zaten ki denetleme yok.
Böyle bir sistemde o Bir padişahlık olmayacak da ne olacak Allah aşkına?
Evet. Türkiye peki kanuna ve nizama uygun bir şekilde hani tasfiye süreci midir sizce bu başkanlık sistemi? Yani onun
Aynen öyle.
Tabii beraberinde yani B D
hazırlıkları mı?
Aynen.
P'nin de zaten beklentilerini duyduk.
Evet.
Ee, yani bu parti bölücü bir partidir, bu parti P K K'nın parlamentodaki uzantısıdır diyemiyoruz hukuken.
Evet.
Ama B D P'nin gönlünden de geçen başkanlık sistemi niçin? Başkan olmayı mı umuyor B D P'nin eş başkanları? Hayır.
Hayır.
E, niçin? Çünkü işin beraberinde gelecek olan kaçınılmaz değişiklik Türkiye'nin bir federasyona gitmesi. Federasyon olduğunda da etnik, etnik temelde bir gruplaşmayla zaten bir Barzani çekim alanı oluşmuş. Zaten kendileri de bir devletçilik tecrübesini, devlet yönetme tecrübesini oradaki belediyeler üzerinden yapmışlar. E, ve anayasa çalışmalarına katkı vermek, bunu desteklemek, bunun arkasındaki temel gerekçe B D P açısından bir federasyona doğru değişiklik. Ve A K P'yi de unutmayın. A K P B D P'den daha az bir etnik parti değil.
Evet.
Net olarak etnik ayrılıkçı eğilimlerini şurada isim isim sayabileceğimiz bir A K P, bir iktidar partimiz var.
Tribal, tribal.
Ve ortak heveslenilen şeylerden birisi hani Erdoğan'ı başkanlığa taşımaksa, çünkü Erdoğan'ı başkanlığa taşıdıklarında kendilerinin parti içerisinde farklı görevlerde veya bağımsız konularda daha fazla şans bulabileceğini düşünen isimler var. Ama aynı zamanda bir başka arzu, bir başka dayanılmaz şehvette e, Türkiye'de bir federasyon yapısı, bir ayrılıkçı yapı, yerel yönetimler, bunları oluşturabilir miyiz? Oraya gidiyor. Zaten seçmenlerine, e, seçmenlerini biraz da yönlendirerek mutlaka biz Türkiye'ye bir federasyon yapacağız, e, bir merkezi yönetimden Türkiye'yi arındıracağız, sıyıracağız diye bir vaat de söz konusu.
Evet, peki. Evet sayın seyirciler, diğer gelişmeyle devam edelim. Suriye'den